Momo, minik bir sincaptı. En sevdiği şey, yapacak işleri olsa bile ormanda dolaşmak, kelebekleri izlemek ve bulutlara şekiller uydurmaktı. "Sonra yaparım," en sık söylediği sözdü. Kış gelmek üzereydi ve Momo'nun kışlık yiyeceklerini toplaması gerekiyordu. Annesi ona kocaman bir sepet vermişti. "Yarın başlarım," diye düşündü Momo, sepeti bir kenara koyup yeni açan bir çiçeğin kokusunu içine çekti. Ertesi gün Momo yola koyulmak üzereyken arkadaşı Nergis ile karşılaştı. Nergis ormanın derinliklerinden gelen güzel bir melodiyi dinliyordu. "Gel Momo, bu melodi kaçırılmaz," dedi Nergis. Momo, "Fındıklar beni bekler ama bu melodi beklemez," diye düşündü ve Nergis ile birlikte melodinin peşine düştüler. Gün batana kadar şarkı söyleyip dans ettiler. Günler böyle geçti. Bazen renkli yaprakları kovaladı, bazen de dereden atlayan balıkları izledi. Sepeti hala boştu. Kışın soğuk nefesi yavaş yavaş ormana yayılmaya başlamıştı. Bir akşam Nergis, Momo'ya yaklaştı. "Momo, kış kapıda. Kışlık yiyeceklerini toplamaya ne zaman başlayacaksın?" diye sordu nazikçe. Momo omuz silkti. "Daha çok zamanım var gibi geliyor," dedi. Ama ertesi sabah uyandığında penceresinden bembeyaz bir örtü gördü. İlk kar yağmıştı. Momo şaşkınlıkla pencereye koştu. Sepeti bomboştu ve dışarısı buz gibiydi. Aceleyle dışarı çıktı. Karın altında fındık bulmak çok zordu. Ellerini ve ayaklarını dondurucu soğuktan zorlukla koruyordu. Her yer bembeyazdı ve fındıklar görünmüyordu. Tam umudunu kaybetmek üzereyken Nergis elinde küçük bir torba fındıkla göründü. "Biraz geç kaldın ama sana yardım edebilirim," dedi gülümseyerek. Momo, zamanı boşa harcamanın ne kadar kötü olduğunu o an anladı. O günden sonra Momo, işlerini zamanında yapmayı öğrendi. Hala oyun oynamayı seviyordu ama önce yapılması gerekenleri hallediyordu. Çünkü biliyordu ki zaman çok değerliydi ve onu iyi kullanmak gerekiyordu.